Değeri yeterince bilinmemiş filmlerde bugün. iki bin dokuz yapımı Triangle gerçekten aklınızı karıştıracak, sonuna kadar heyecanla izleyeceğiniz bir film. Başrolde Melissa George var ki kendisini Friends dizisindeki o ünlü Hot Nanny rolünden hatırlıyor olabilirsiniz. Hikaye Jess adında bir kadının arkadaş grubuyla yelkenli bir geziye çıkmasıyla başlıyor. Fakat denizde bir fırtına kopuyor ve tekneleri alabora oluyor.
Now, get the life jacket.
Tam bu sırada görkemli ama ürkütücü bir gemi beliriyor. Grup bu gemiye çıkıyor ama işler tahmin ettiklerinden çok daha garip bir hal alıyor. Gemi görünüşe göre terk edilmiş ama atmosferde sürekli biri bizi izliyor hissi var. Jess'in orada yaşadığı deneyimler hem ona hem de izleyiciye zihinsel bir labirentte dolaşıyormuş hissi yaratıyor. Triangle, gerilim, psikolojik korku ve bilim kurgu unsurlarını harmanlayan bir yapım. Zaman döngüsü teması ve hikayenin sürekli değişen yapısı filmi etkileyici kılıyor. Spoiler vermeden daha fazla anlatamam ama şunu söyleyeyim, izlerken biraz beyniniz yanacak. Henüz izlememiş olanlara Triangle, Türkçe adıyla Şeytan Üçgeni filmini tavsiye ediyorum.